Merhaba arkadaşlar. Bugün beden eğitimi ve spor dersinde hep birlikte ısınma, bazı temel ısınma hareketlerini yapacağız. Isınmada dikkat etmemiz gereken şey, ısınma eğer baştan başlıyorsa aşağıya doğru, aşağıdan başlıyorsa yukarıya doğru bitmesi gerekmekte. O yüzden ilk hareketimizi ben bugün için ayaktan başlayarak, yani aşağıdan başlayarak olarak tercih ediyorum size. Ee, ilk hareketimiz zıplama hareketi. Hep birlikte yapmaya başlayalım o zaman. Zıplıyoruz. Hareketin zorluğunu arttırmak istiyorsanız biraz daha hızlanabilirsiniz. Burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan veriyoruz. Evet, şimdi on saniye bir dinlenme süremiz oluyor. Ee, bu sürede derin derin nefes alıp veriyoruz. Burnumuzdan alıp ağzımızdan nefes veriyoruz. Evet arkadaşlar, hazırsak diğer hareketimize geçelim. Diğer hareketimiz e, ayaklarımızı zıplarken öne, arkaya ve yanlara doğru açıyoruz bu hareket. E, ellerimiz belimizde ve ayaklarımızı öne doğru itiyoruz. Arkaya ve yanlara. Hareketi zorlaştırmak için daha hızlı yapabilirsiniz bu şekilde. Evet arkadaşlar, dinleniyoruz. on beş saniye bir dinlenme süremiz var şu an. Bu sürede derin derin nefes alıp veriyoruz ki nefesimiz bir an önce yerine gelsin. Evet arkadaşlar, şimdi ısınmayı aynı şekilde ayaklardan, yani aşağıdan yukarı doğru devam ettiğimiz için sırada bel hareketimiz var. Bel hareketimiz için ayaklarımızı omuz genişliğinde açıyoruz ve ellerimiz belimizde ve belimizi sağdan sola çeviriyoruz.
Bunda önemli olan dizleri kırmadan belimizi çevirmek. Dizlerimizi kırmıyoruz. Hiçbir şekilde bükmüyoruz. Aynı şekilde soldan sağa. Evet arkadaşlar. Şu an belimizi ısıttıysak en son ve en önemli yerlerden birisi olan kol hareketimize geçiyoruz. Kol hareketimiz için öncelikle sağ kolumuzu yana açıyoruz. Daha sonra içeri doğru çeviriyoruz. Öne doğru. Ve bunu yaparken hareketli oluyoruz. Ayaklarımız hareket halinde oluyor. Evet, şimdi geriye. Şimdi diğer kolumuz. Evet, şimdi geriye. Evet arkadaşlar, tamamladıysak kollarımızı şöyle bir sallayalım rahatlatmak için. Evet arkadaşlar, dinlendiysek eğer şimdi diğer hareketimize geçiyorum. Diğer hareketimizde yine omuz, ayak bacaklarımı omuz genişliğinde açıyorum. Sağ kolum öne giderken sol kolum, sol bacağım arkaya gidiyor. Aynı şekilde sol kolum öne giderken sağ bacağım geriye gidiyor. Evet arkadaşlar, başlıyorum. Olabildiğince çekiyorum kollarımı yukarı. Bu kollarımın ısınmasını sağlayacak. Aynı şekilde hareketi zorlaştırmak istiyorsanız hızlanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, dinleniyoruz. Dinlenirken derin nefes alıp vermeye dikkat ediyoruz ki nefesimiz bir an önce yerine gelsin ve diğer harekete daha rahat şekilde geçebilelim.
Evet arkadaşlar, önceden söylediğim gibi e, bu temel ısınma hareketlerini yaparken biz aşağıdan yukarıya doğru bir yol izledik. Ama e, siz evde yaparken yukarıdan aşağı da yapabilirsiniz. Yeter ki e, aşağıdan başlayıp direkt yukarı geçmeyin ya da belden başlayıp direkt aşağıya geçmeyin. Evet, şimdi son hareketimize geçiyorum. Son hareketimiz e, boynumuzla ilgili boyun esnetme hareketini yapacağız hep birlikte. Boynumuzu sağa, sola, sağa, sola, ellerimiz belimizde ve bacaklarımız omuz genişliğinde açık, bu şekilde sağa ve sola şeklinde esnetiyoruz. Şimdi öne ve arkaya. Evet arkadaşlar, son olarak kafamızı sağdan sola şeklinde çeviriyoruz. Çevir, çevir. Şimdi soldan sağa. Evet arkadaşlar, bu hafta beden eğitimi ve spor dersimizde bazı temel ısınma hareketlerini hep birlikte başarılı bir şekilde yaptığımızı düşünüyorum. Bir sonraki hafta görüşmek üzere.